Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto'yla birlikte Tokilere atlıyoruz. Tok temizliği yapacağız.
Sasuke.
Hepinize hoş geldiniz kanalım arkadaşlar.
Sasuke.
Nar ne oldu Naruto?
<laughs> Bölmek için yaptım, bir daha giriş yap.
Yok yok. Kardeşim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü adam var. Ne, ne veriyor kardeşim?
Yat lan aşağı.
Ya görüyoruz mu arkadaşlar? Nasıl malı? Allah Allah. Dur dur bak ben buraya atladım. Bir silah.
A K M var, A K M.
Aa, A K M. Uy. Adam da var. Vallahi var ya kralsın P U B G adamsın.
Uy, adam önümde.
Nerede nerede nerede?
Koş vur. Vur lan. Aga be.
Tamam aga be. Tekmiş lan dur.
Oğlum buraya bir sürü kişi geldi aslında.
Va var var loot yapıyorlar şimdi. Uyanacaklar kardeşim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani güzel bir kill aldık. Şuradan tam al bunu. Yelek falan da. Uuu mermi de çok iyi arkadaşlar. Bize Naruto sadece kask lazım. Kaskı da bulayım direkt rushlayalım.
Bot geldi bak, botta vardır büyük ihtimalle.
Nerede?
Gelmedi mi? Ben mi yanlış duydum lan?
Yok kardeşim yani sen gelmiş olabilirsin. Oy!
Ben buradaydım zaten Sasuke. Mal. Biraz mantıklı cümle kur.
Sana ne kardeşim sana ne? Değil mi arkadaşlar he? Naruto bak ayak sesi duydum şu taraftan.
Gel araç tutalım gel.
Gel gel hadi hadi hemen.
Önündeki binada.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Şöyle bir yirmi bin like gelirse beni çok çok mutlu edersiniz.
Alt katta.
Teşekkür ediyorum şimdiden.
Solunda lan direkt.
Aa, adam gördü sandım beni. Kapat kapıyı. Heh, bekle kardeşim.
Mesut komiser abi geliyor lan.
Zedre.
Dön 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 dön.
No, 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 no.
Giriyorum giriyorum.
Bu taraftan bu taraftan. O öbür tarafta o bekliyor.
Lan gel. Ölüyorum.
Arkaladım he. Dur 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 deyip aldım.
Ama güzel kaçtım. Kit at lan bana. Baksana canıma.
Lazer var mı kardeşim? Hiç yok.
At.
Sargı lazım mı?
At at ne varsa at.
Attım her şeyi ya. Tamam bırak beni Naruto yeter. Her şeyi aldım. Aha adam. Adam oyuncu galiba.
Oyuncu lan.
Oyuncu değil. Tamam kardeşim. Bunda ne var? Bir M dört olursa çok sevinirim. Hadi kardeşim be. Olmadı.
Bas Sasuke bas.
Basıyorum kardeşim. dört kill arkadaşlar. Güzel idare eder. Hemen oynuyoruz şimdi de. Çatışıyorlar. Açıkta değiller. Açıkta burada bir tane var. Kili çalarım da.
Bak bu bomba bende senin için Sasuke.
Çaldım çaldım kili. Hadi hadi hadi.
Lan biz görüyor biz görüyor pencereden.
Aa, ananı senin ya. Tamam tamam dur.
Aa canı birmiş lan.
Tamam oynuyorum bu taraftan.
Aa dışarıda dışarıda kili al.
Meryem lan Meryem.
Lan kili çalman lazım gel.
Lan dur dur çalacağım. Çalıyorum. İlk önce vurmayacağım. Tamam.
Aga be.
Bitti. Meryem vurdum Naruto.
Ne?
Aynen aynen. Aynen.
Buradan.
Gel Naruto. Kardeşim burada vurmuştum. Nerede? Hemen bitirelim.
Bittiler zaten.
Yok. Aa kill.
Oğlum bu Arabik lan.
Arabik bu o nerede lan? Burada baymıştım yoksa kilime mi çaldı?
Burada bir tane daha adam var.
Ha bak görüyoruz mu arkadaşlar?
Aa bu.
Çok iyi. Hadi gidelim Naruto.
Hadi gidelim.
M yediyi ver.
Ya bırak ya.
Yok yok ver ver.
Oho kıskanma be çocuk.
Ver ver kardeşim ver. Biraz da mermi varsa böyle güzel olur.
Orada on tane M yedi vardır ya. Gözün.
<laughs> Hadi hadi Naruto.
Lan.
Kardeşim aha araç araç da var. yedi kill güzel arkadaşlar, yani idare eder.
Oyunun başlangıcı arkadaşlar da.
Aynen aynen. Bir de sonda düşünün. Uy. Akrep bizden bir uzak dursun. Vallahi bak çok sinirliyim akrebe. Haydi gidelim kardeşim Naruto.
Nereye gidelim?
Ne? Pochinki'ye gitmek mi kardeşim?
Bana bırak.
Tamam.
Pochinki'den uzak geçiyordu.
Rozhok'a geldik arkadaşlar. Rozhok.
Oğlum bak hiç unutmuyorum. Buradan geçiyorduk bir ara seninle video çekerken.
He?
Buradan geçiyorduk. Kafana bir tane kar doksan sekiz yemişsin, hatırlıyor musun?
Hatırlam hatırlıyorum hatırlıyorum. Hatırlıyorum senden Naruto.
O kadar içten söylemedin ki Sasuke.
<laughs> Niye?
Yani gram hatırlıyorsan adam değilim bak.
Vallahi hatırlıyorum. Hatta hangi ev olduğunu bile söyleyebilirim.
Mal.
Şimdi de boş ver Naruto.
Mal.
Aynen. Adam var, adam adam adam.
Hani?
Bak gördüm. Vurmayacağım. Ses yapmayacağım. Gidelim direkt.
Nerede adam?
Bak sana söyleyeyim, solda. Şura. Şurada üstteydi ama arkaya doğru gidiyordu. Dur mu?
Gördüm gördüm.
Bak dur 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 dur. Dur. Durma hatta. Tamam. Devam et devam et. Yerlere git kardeşim. Bu gitti. K F C. K F C vardı kardeşim. Aha arka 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 arka. Oyna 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 oyna. Aha dur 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 dur. Bot bu. Bot muydu lan? Aha bu bot.
Bir bot bir oyuncu var.
İçerideki oyuncu. Bakayım. Aa bu da oyuncu.
Arkadaşına gitti.
Aha öldü sandım ya. Göre fırlatmam yok mu?
Oha! Öldü sandım lan adam.
Melek Su mu ismi? Aynen kardeşim.
Ya Sasuke sen ne malsın ya? Burada yemin ederim yirmi kişi öldürsen okumasın ismini.
He? <laughs> Kimi? Aa şarkı şey lan. Ha dur M dört.
Lan nasıl bir insansın oğlum?
M dört aldım. Arkadaşlar görüyorsunuz Naruto üstüme geliyor. Yani gördüğünüz gibi.
Baş yapma lan.
Ama sıkıntı değil Naruto, olsun olsun. Tamam. Buradan ben bunları atayım. Bunu da at. Güzel, hadi gidelim kardeşim. Aga be Naruto, hadi aga be. Kardeşim bak yine bir konuşamadım. <laughs> Şeye git, Poçinke Poçinke kardeşim.
Yürü git mal ya.
He?
Mal.
Niye?
Gitmiyorum.
Hayır hayır rezon var. Poçinke'ye git.
Ölelim lan.
Hayır hayır.
Mal.
Go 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 kardeşim.
Ha solda araç, solda araç.
Aa, araç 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 tamam.
Aldım önüne uçuyorum.
Aynen Naruto, aynen çok iyi kullanıyorsun.
Kaçma lan.
Aa yedi.
Lan bak solda bu bot al, bunu vur. Vur bunu.
Nerede? Tamam tamam. Sen git sen git. Arkada var mıydı lan? Arkada da var. Ama bu araçtakini keşke kaçırmasaydık ya.
Bir dakika.
Nerede bu? Aa burada burada burada. Tamam. Git git git, bitiriyorum bitiriyorum git.
Lan. Sıkıştı.
Oyna. Oyna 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 oyna.
Araç çeksin. Bin araca.
Bekle. O yedi lan. Oyna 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 oyna. Güzel sıktım. Hemen değiştirelim. Sağa git, sağ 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 önce sağ.
Oğlum burada adam var.
Ağaç ağaç tarafı tamam. Bak şuradaydı. Nerede lan? Aha.
Aa vur vur.
Tamam buymuş. Tamam.
İçeri girmiş. Ne yapayım ben Naruto?
Oy!
Bundan mı vurdun?
<laughs>
Oğlum niye salmıyorsun lan? Kilim yok zaten.
Gram da çalmadım bu arada Sasuke.
He?
Gram da çalmadım.
Aynen kardeşim çalmadım. Ha işaret şeyim varmış lan benim.
Kıskanma lan. Evet.
Hadi gidelim hadi hadi.
Kaç kilom var? on dört.
on dört güzel idare eder ya. Alırız alırız fazla. Zaten o shelter tarafında fazla vardı.
Şu buggy'yi alsak mı ya?
Bu ne lan? Bu ne lan? Adam sandım Allah çarpsın.
Mal.
Aha skan.
Aa.
Oha daha skan var. Güzel kardeşim. Aa hasar yemiyor lan.
Botları vur, botları vur.
Hasar. Oha. Ne?
Lan vur vur.
Hasar yemedi lan bu. Ne kardeşim ya? Bekle bana bırak bana. Nereden sıkıyor? Oğlum ya bırakmıyorum.
<laughs> Oğlum ne bileyim, canını azaltmak istedim.
Ya bırak bırak.
Lan canını azaltmak istedim, mal mısın ya?
Allah Allah bak vallahi senin videonda bir kill daha bırakmayacağım. Tamam.
Benim videom çıktı oğlum.
Yarın yarın. Hadi hadi.
<laughs>
Vallahi bırakmayacağım. Oğlum kill yok zaten.
on yedi kilim var be. Canınızı azaltıyordum ya, mal mısın?
Bir shot vurdum vuracağım bir tane daha vuruyor adamı. Zayıf oyuncu. Aha bak işaret şeyini buna attım.
Aa, adam önümüzde adam. Lan mal. Sen benimsin diyor.
Bot sandım bunu. Oyna oyna. Arkadaşlar gördünüz mü işaret şeyini attım şimdi bu diyecek kardeşim bir daha rastlama. Lan Naruto.
Oha, lag oldu lag.
Naruto'da bugün bir şey var arkadaşlar.
Sen yukarı atmadın mı işaret şeyini?
Yok yok adamı vurdum.
Geri zekalı.
Lan gerek yok kardeşim biz ki, kill arayacağız ha. Gel drop'a, drop'u bekle yok olmaz.
Ben A V M istiyordum ama.
Yo o hiç olmaz.
Aga be.
Ne oldu?
Oğlum bak şimdi sana bir şey anlat bak. Dur, burada adam mı var? Tamam yok. Sasuke hani sen yolda bir tane adam kızı öldürdün ya, kızı büyük ihtimalle.
Sen benimsin mi?
Aynen, tamam mı?
Ha, Ömer de kendisini patlattı.
Ondan sonra sevgilisi Ömer de sevgilisi. Aga be.
Aga be, görüyorsunuz mu arkadaşlar, çok iyi. He, ben bir de bilseydim bak ayırmazdım ama ikisi de lobiye gitti, güzel yani. Aga ben Naruto hepsinin yüzünden.
Yo iyi yaptın Sasuke, şimdi kız diyecek aa bak benim için, beni ne kadar seviyor, benim için çıkıyor, anladın mı?
He tamam kardeşim, çok iyi Naruto, çok iyi düşündün.
Bilerek yaptın değil mi? Bak fark ettim onu.
Ama böyle buggy'yi de böyle kullanma. Bak çarpa çarpa canına bak buggy'nin.
Dur.
Görüyorsunuz mu?
Dur.
Ay görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ya ne yapıyorsun?
Bu sıçıyorum, bağırma lan. <laughs>
Lan oğlum sen bugün bir şey var vallahi bunda ya.
Ne var mal mısın oğlum, bu sıçmayayım mı? Allah Allah.
İşte yani Arda sen ne yapacaksın bu usta ya? Kardeşim o kadar da mal olma yani. Bagi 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 gel bagi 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 solda.
E oğlum dört kişi kaldı.
Gel gel şaka yapıyorum gel. Naruto.
He?
Aa Naruto ya, gördün mü taktiği?
<laughs> Uy fena taktikti bu arada.
Kardeşim.
Ben, ben çok beğendim.
Aynen bak araca binme taktiği arkadaşlar.
Arkaya git istersen. Hadi ya aracı alırız oradan. Aa, benzin bitti benzin.
Aa.
Sağda araç vardı, onu alırız. Şöyle bir yukarıdan bakmam yok mu Naruto?
Yok yok Sasuke.
Ay şarjı oha!
Oha.
Ne?
Dolu mu?
Doludur ya. Aynen aynen dolu. Bakayım. Oy!
Oy.
Kardeşim yoksa gizli yer mi burası? Ne? Vallahi arkadaşlar görmedim ben. Direkt bak buggy'nin benzini bitti. Naruto zaten oradan aracı getiriyor. Dedim buraya bir gireyim. Kardeşim işaret şeyi. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar güzel. Gel Naruto. Ya abi neredesiniz? Alo. Aha burada.
Hani.
Solda. Bekle bekle.
Ha gördüm gördüm.
Ya bak engel oluyor bak. Tamam gel. Son bir.
Az kalsın bununla vuruyordum ha.
Bak var ya bu sefer biliyor musun ne yapardım Naruto?
<laughs> Ne yapardın lan?
Gerçek hayatta döverdim seni Naruto.
Gerçek hayatta.
He?
Gerçek hayatta.
Aynen. Bak bir tane tokat atardın. <laughs> Lan hayır hayır.
Ne diyorsun, ne diyorsun lan sen? Oğlum ikimiz de birbirimizi patlatırız lan. Mal.
Lan!
Mal.
Salak! Ölmeyelim ha.
<laughs> Öldük öldük öldük.
Hayır hayır hayır. Yere yat yere yat yere yat yere yat yere.
<laughs> Kaldırır mıyım lan seni?
Al kaldır beni gel. Gel gel kaldır.
Mal. Yo.
Lan hadi.
Hayır.
Oğlum adam gelirse öldürür bizi bu sefer.
Yo.
yirmi kilo yapayım yirmi kilo hadi.
Gel yukarı gel bakayım. Gel pis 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 gel.
Hayır Naruto hadi kaldır.
Gel. Yo.
Bak kalkarsan patlatırım.
Özür dile.
Gel gel hadi hadi. Lan hadi özür dilerim özür dilerim.
Ee, adam ol Sasuke.
Tamam gel al. Gel yukarıya gel yukarıya gel.
Ne?
Orada pencere var, bizi vurmasınlar Naruto.
Tamam Sasuke. Bir daha bana kafa tutmayacaksın, tamam mı lan?
Tamam kardeşim tamam.
Kardeşim mi?
Abi.
He?
<laughs> Naruto yapma.
Bak adam ol lan Sasuke.
Yapma bak. Elini bırak bırak elini bırak.
Çek lan elini. Çek lan.
Elini bırak yapma. Lan Naruto. Lan bir versene telefonu ver.
Ya tamam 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 bıraktım. Mal mısın oğlum ya?
Yapma yapma.
Tamam tamam vallahi tamam vallahi. <laughs>
Naruto!
Tamam tamam bıraktım. Tamam tamam vallahi bıraktım.
Lan öleceğim öleceğim. Bak şimdi adam da gelir bak bu sefer yapma.
Tamam bak yapmadım.
Adam ol. <laughs> Şaka yapıyorum şaka yapıyorum.
Özür dile.
Vallahi şaka yapıyorum. Naruto uzak dur. Hayır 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 hayır.
Mal. Oğlum az kalsın bu arada ikimiz de ölüyorduk ha.
Yapacak bir şey yok Naruto, malsın işte ne yapalım.
Eee sen malsın oğlum, atmayı daha bilmiyorsun. Benim gibi pro olacağım, pro.
Ee.
Baba pro otuz üç.
<laughs> Baba Pro otuz bir. Bunlar diyorum ya tek adam kaldı zaten.
Aa!
Nerede?
Burada.
Yemin et.
Yemin ederim.
Dur dur onu şeyle e, Godzilla'nın yapma Naruto yapma.
Abi silahlarını Tamam gel hadi gel.
Hasar verme tamam mı? Bak biliyor musun ne yapalım Naruto? Ver bana şundan. Bak yanında dolaşacağım bundan bir sürü atacağım.
Yok ki. Tam bir tane var. Yok yok bende hiç yok.
Hiç mi yok? Tamam bende üç var yeter ya. Nerede? Aa gözüme bir şey kaçtı.
Mal oğlum burada.
Nerede?
Burada burada burada.
Tamam.
Ölüyor.
Ölüyor vallahi ölüyor.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Bas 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 bas.
Lan bize attım onu. Tamam. Güzel güzel güzel. yirmi kill. İyi arkadaşlar.
Güzel ya.
Güzel. Güzel kardeşim hemen. Uy mekka güzel ya. Kardeşim hemen çıkalım şöyle. Sende kaç kill var?
üç.
Elmas olduk. Bu ne? yirmi üç kill arkadaşlar. Güzel maçtı. Ee, arkadaşlar işte videonun sonuna geldik. Naruto tüm killlerimi aldı gördüğünüz gibi.
Oğlum üç kill var, üç be.
Ee, yok yok Naruto işte onları ben alabilirdim rahat bir şekilde. İşte arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Naruto'nun kanalı ve yeni kanalımız aşağıda. Abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.
Bay bay.